Allah önlediği için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün ordumuz boyunca Düşünüz bütün Güney Anadolu'daki ordumuz Suriye'de Irak ordumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail olacak. Yahudi ile hudut olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak. Ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber ol. İran'la savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye sevri uygulayacaklar. Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler. Ne yapacakları belli. Zaten de onlar hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar adım adım bütün bunların hepsi, bu arkadan cehennemcek olan olaylar hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı, 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı, bulunduğumuz cepheye aykırı biz hep mazlumlardan yan olduk. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca. İlk defa bunları döneminde söylüyor. İzmirliler silahsızlaştıracak, gelin tekrar bebekleri, kadınları, çocukları, yaşlar öldürün. Bu ne büyük vahşet. Bunun elbette dünyanın da hesabını veremezler, ahirette de hesabını hiç veremezler. Şimdi ülkenin gidişatı maalesef böyle bir istikamete doğru gidiyor.